Arkadaşlar akvaryum temizliğini bitirdim. Suyu gördüğünüz gibi hemen hemen bir %70 oranda doldurdum. Şöyle bir sıkıntı var, bundan bahsedeceğim. Gördüğünüz dış filtrede zaman zaman hava yapıyor hortumumuz ve suyu maalesef aktarma yapmıyor. Bu hortumdan suyu çekiyor ve dış filtrenin üst kısmından aşağıya doğru iniyor suyumuz. Süngerlerden filtre oluyor. Daha sonra bu pompa yukarıya doğru ittiriyor suyu. Yukarıya doğru itilen su hortumdan dolaşıyor. Ve bakın şuradan geliyor. Fiskiyeden akvaryumun içine akıyor. Fakat şu anda ben bir deneme yapayım. Hava yaptı şu anda. Bakın. Bakın su gelmiyor şu anda. Pompa motorumuz çalışıyor. Fakat yukarıdan gelmesi gereken su yok. Ağzınızda içindeki havayı çekmeniz lazım gibi yorumlar okudum. Bunların hiçbirine gerek yok ki zaten bunu ağzınıza sürmeyin. Çok temiz değil sonuçta. İçinden pis su akıyor. Bu sorunu nasıl çözeceğiz? Hemen ondan kısaca bahsedeyim. Şu ağızdan pompanın içine eksik kalan suyu doldurdum. Yani alt gövde şu an tamamen su dolu. Buradaki hortumu çıkartıyoruz. Yukarı tuttuk. Ve diğer hortumun seviyesinden yukarıda olacak tabi. Bir de buradan yerlere su dökülmesin diye şu kovanın içine atalım. Akvaryum içinden biraz su alıyorum. Evet, hortumumuzu dolduruyoruz. Hortumun ağzını kapattım. Olabildiğince hızlı bir şekilde buraya takmaya çalışacağım. Yani pompamızın üst kısmına. Evet. Taktım. Hortumu biraz sıkıştıralım. Hortumun içi şu anda su dolu gördüğünüz gibi. Bakalım bu sefer sorunu düzeltebilecek miyiz? Ve suyumuz geldi. Gördüğünüz gibi sadece pompanın içini, gövdenin içini ve hortumun içini su doldurup böylece sorunu çözmüş olduk. Yani şu andaki suyu da yeni koyduğumuz suyun derecesine de dikkat edelim.